Hudut taburu. Kars'ın.
Hmm,
Hudut taburu. Oraya yerleştim ga. Benim tabur oraydı. Pazarcık Hudut taburu. Kars'ta.
tamam. Oradan nereye gittin?
İşte Pazarcık'tan terhis oldum ga.
Kaç ay kaldın orada?
on beş ay falan durdum.
Askerlik kaç aydı senin?
İki sene la.
E nasıl on beş ay durdun orada?
Ya dört ay Sivas'ta durdum.
Ha,
Sarayga. Ge Orada durdum işte.
he.
Üç ay Sarıkamış'ta. Pazarcık'ta durdum geri yanına.
dört, yedi,
Yedi kaç ay kalmışım? yirmi ikiye varası ya.
yedi, yedi, on beş, on altı, on yedi ay durmuşsun.
on yedi ay. Tamam on yedi ay durdum.
on yedi. Aynen.
Pazarcık'ta durdum. Hudut taburuydu lan.
Kaç yaşındaydın o zaman?
yirmi iki.
yirmi yaşında mı gittin, yirmi iki mi?
yirmi bir yaşında gittim.
yirmi üç yaşında geri geldin.
yirmi üç yaşında geri geldim. Alt, şeyde altmış üçte terhis oldum. İki sene yaptım.
Kaç kişiydi o zaman bu köy?
Bu köy azdı o zaman ya.
Nasıl azdı ya?
Okul filan vardı o zaman lan. Ok
beş bin on bin kişi yok muydu? beş on bin kişi yok muydu?
varmıştır la.
Bu köyü kimden kurdu? Şu beş tane adam kurdu diyorlar bu köyü, öyle mi?
Bu köy tarihçesi vardır la.
Tamam valla sen bildin ne ne anlatıyorlardı eskiler?
Ula didem varmışım şey çomakçı.
Ha, ha,
Didem. Memiş'in babası.
ha.
Bin varı varmış köylüyü beslemiş adam.
Allah Allah.
Bin varı varmış köylüyü beslemiş. Etem öldü şey. Tevfik Usta diye ona da Tevfik Usta şey, ışıklarda. Bin varı varmış. Çomakçı didem beslemiş köylüyü. Şey, kazanlara vurarmış çorbayı.
E, hepsi bir aile miymiş? Nasılmış köy? Köyün hepsi bir aile miymiş?
La köy
Yani siz Elif'i
Çomakçı didem köyü beslemiş lan.
Tamam beşte de başka yok muymuş?
son olanlardan
Herkes gariban mıymış?
biliyorsunuzdur, anlatmışlardır illaki.
Ve o zaman şeyler varmışmış ya. Beylikler, beylikler.
Kim hangi beylik var?
Atatürk beylikleri feshetti ya.
Ha.
Söyleyince koştum geldim hemen.
Beylikler varmışmış o zaman. Burada Koca Mustafa varmışmış, Koca Mustafa.
Döndüler.
Binbaşı rütbesi vermişler harpte Koca Mustafa'ya.
Allah Allah.
Şey Afyon'a Yunan'a bir darbe vurmuş. Ve yetmiş tane mavzerli adam varmışmış.
Bizim köylü müymüş o adam?
Öyle.
Buralı mıymış?
Adam dinalı mıymış ne? Ben Koca Mustafa Yunan'a bir darbe vurmuş, binbaşı rütbesi vermişler Osmanlı devrinde.
Bize geçelim şimdi, olur mu?
Ha. Afyon'da öyle mi?
Gitmek istiyor.
Afyon'da mı vurmuş?
Olur mu hiç öyle şey?
Sonra Afyon'da Yonan'a darbe vurmuş.
O kadar yoldan gelmişsin.
yetmiş tane mavzerli adam varmışmış. Beylikler başı. Beylikler varmışmış o zaman.
Neymiş beyliğin adı hatırlıyor musun?
Ya beylik Ethem'e soracak. Ethem iyi biliyor kabakçının.
Hangi Ethem? Kabakçının mı?
Kabakçının. O biliyor.
E sen ondan yaşlısın, sen bilmiyorsun bak o biliyor.
Tevfik ya o Tevfik Usta devirmiş o ışıklarda.
Ha,
Tevfik Usta. Çayımı içtin mi?
içtim içtim.